Hayda, ben arkada iyi gözükmüyorum değil mi?
Sen gel istiyorsan böyle gel.
Geçeyim.
Gel bu tarafa gel.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet. Oo. <laughs> Evet. Ay benim canım. Geldi. Evet.
Çok heyecanlıyım.
Üflüyor.
Çok heyecanlıyım.
Ay Faik'cim.
Pasta yiyeceğim diye.
Çok da güzel bir pastamız geldi. Evet. Ay hadi.
İyi ki doğdun Safiye.
Ay.
İyi ki doğdun Safiye. İyi ki doğdun Safiye.
Canım benim. Gel öpüşelim hayatım.
<coughs>
Ay, böyle buna iyi ki varsın.
Ben korona.
Tövbe de ha. Tövbe de. Tövbe de.
Ben
Evet, bugün benim doğum günüm. Ay doğum günü müziği de yok ayol. Neyse sonra nasıl bir ay kutlarız, doğum günü kutlarız.
doğum günü. İleride. He. Para bitene kadar devam ederiz.
Canım benim. Evet. Evet, bu pastamız da çok güzel.
Evet. Şu şimdi neymiş?
Evet.
Ben yapmayalım.
Ay yok, hayır yapma. Öyle bir şey yapma.
Bıçak yok mu kesmeye? Nasıl kesecek?
Bıçağımız yok mu hayatım?
Ya pastayı nasıl keseceğiz?
Evet hayatım.
Lan parayı vermediğim için kesemiyorsun. Sen onları çıkartma. Şuradan ucundan kes. Ne var canım?
Ay yok yok.
Parayı ver, parayı ver.
Keselim.
Ya tamam şuradan kes. Hepsini niye çıkar?
Evet.
Zaten o kadar pasta.
Hani pasta tabağımıza ver.
Sen bana yedir Safiye.
Tamam. Sen zaten her yerde gözü açıksın hayatım.
Sen...
Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir 4.30'ları göreyim inşallah.
İnşallah. Allah sana müzeyyen senar şey versin.
Ömrü.
Ne?
Ömrü.
Ömrü mü dedin, ölümü mü dedin?
Ömrü. Allah sana Safiye ile ömürleri versin.
Ömrü, aha. Ömrü versin. 4. Amin, amin canım benim.
Ah.
4.30'ları görüyorum. Ver bana, sen bana hadi.
Aha. Aha.
Sen değil.
Aha.
Sen değil. Ay, sen bana vereceksin.
Aha.
Aa, görüyorsun her zaman böyle ya, göz açıklık yapıyor bana.
Ah.
Aa, dur şimdi başka çatal ver. Ondan sonra korona bulaşır. Ay bırak. Şimdi. Ha. Evet. Ver bakayım.
Safiyeciğim, nice mutlu, sağlıklı yıllar olsun.
Hı. Hı. Teşekkür ediyorum. Canım benim.
Hediye. Doğum günü hediyesi yok mu?
Harika. Evet. Efendim?
Doğum günü hediyesi yok mu?
Evet, doğum günü hediyesi istiyoruz. Nerede doğum günü hediye? Ay bu nerede ya?
Oraya bir 50 lira atsın abi.
Aa, cebini gösterdi. Ne? Doğum günü hediyem. Aa, şuna bir bak. Ay şu perdeyi açın da gösterelim. Şu ışıktan görsün. Aa, ne dedim, bir daha göster bakayım. Doğum günü hediyesi yok, cebini gösteriyor. Bak sen görüyor musun sen? İşte bu. Yani hayret bir şeysin. Ne oldu? Burana mı geldi?
Yani şey diyor, ekonomi krizi var diyor. Bu ekonomi krizi zaten Faik'te 22 senedir bitmedi, 21 senedir.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ay canım benim.
Senin yüzünden ben
Neyse canın sağ olsun, boş ver hayatım, boş.
Merkez Bankası'nı söyleyeceğim senin için.
Ay <laughs> Ay ben yerim ben seni.
<clears throat>
Ay.
Allah'ım nice mutlu sağlıklı yıllar olsun.
Ay canım ben.
Allah seni başımdan eksik etmesin.
Ay benim de doğum günüm bana geldiğin gündür.
İşte.
İçimdeki özlem ateşi söndür.
Deki özlem ateş söndü, ağlayan gözlerim seninle güldü.
Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Ben gördüm doğalı, şimdi mutsuzum. Doğum günü bana geldi gündür.
Doğum günüm bana geldi. Adam gibi ben şarkı söyleyebilir miyim?
İçimdeki hasret yaramı söndür.
Ay, ay, ay ya.
Ağlayan gözlerim, hayatım söndü.
Ay vallahi. Ay öyle mi?
Ocağım bitti, iyi ki doğdun Safiye.
Ay. Ay iyi ki varsın Fiko. <laughs>
O nereden çıktı lan?
Faik.
Ha.
Faik şımart beni Faik. Şımart. Şımart. Ay şımart beni aşkım.
Allah'ım şükürler olsun sana hayatım.
Seni ben öpüyorum seni aşkım benim. Sağ ol bir tanem.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol bir tanem. Ben Safiye Soyman. Ben size doymam. Bugün benim doğum günüm.
Ben Faik Öztürk, bugün benim batış günüm. Ekonomik yönden Safiye pasta aldım.
<laughs> Hadi öpüyorum sizi. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim pasta için. Nur Hanım'a sağ olsun teşekkür ederim. Bana göndermiş güzel pastasından Bodrum'da. Sağ olsun. Öpüyorum.